Herkese selamlar dostlar. Yeni bir video ile tekrar sizinle beraberim. Bayağı bir süredir video çekemiyorum. Neden? Çünkü bir türlü zaman bulamadım video çekmeye doğru düzgün. Gene Punch Club atıyorum <laughs> bir iki hafta aradan sonra. Neden? Çünkü elimden geldiğince fazla bölüm çekmeye çalışacağım. Ailem pek fazla müsait olamıyor bu aralar. O yüzden ben bu tek kişilik oyunu oynayıp size videolarını çekmeye çalışacağım. Çok fazla izlemediniz ama oh, dünya gene yıkılıyor. <laughs> Tam da videoya başladığım zaman başladı gene. Her neyse, nerede kalmıştık en son? En son biz dövüş yapmıştık. Antrenman dövüşü. Yok, para vermem. En son bir antrenman dövüşü yapmıştık. Ondan sonra yeni bir tane dövüş olacaktı. 2 gün sonra tam kayıt olduk buna. Adamları görebiliyor muyuz buradan? Ha. Mrike Kuske. Sonsuz enerji. Oha, bu adam baya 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 iyi. Salvador Punches, Gordon, Kick Sloan, Lenny Moskowitz, Dragon Ray, Roy Jackson. Bu neymiş? Yıldırma. Vay. Bob Dritson, Hector Lamba, Songmo'yu geçtik en son biz. Bill Spark. Bize Babür. Ama bizim hiçbir özelliğimiz yok böyle karakteristik bir özelliğimiz, değil mi? Oh, yandan her yerden vuruyorlar oraya buraya. Neyse, şimdi şehire gidelim. Yemeğimiz memeğimiz iyi bir halde mi? Aynen, iyi bir halde aşağı yukarı. Enerji 81. Kafe. Market. Bir kafeye gidip çalışabilir miyiz acaba? Bir yürüyerek gidelim kafeye. Burada çalışabiliyorduk da aynı zamanda. Bunlar şey değil mi bu arada? Çok fazla benziyorlar. Yemin ediyorum çok fazla unutkanım ya. Söyleyemiyorum, unuttum. Neyse, bulurum onu bir şekilde, <laughs> editte koyarım oraya. <laughs> Özel pizza sor. Ne var ne yok? Çeyizli pizza sor. Pizza dağıt. 30 dolar mı? Başla. Ötekiden 50 dolar kazanıyorduk sanırım. Ve daha kısa sürüyordu sanki. Bir şey kazanmıyoruz herhalde bundan. Kazanıyor muyuz? Yok, kazanmıyoruz. Yani pek hoşuna gitti. Özel pizzayı sor. Çok sipariş var. Sonra konuşalım. Niye yani konuşalım? Burada bug'a girdik. <laughs> Olduğumuz yerde yürüyoruz. Ne var ne yok. Neden oğlum? Neden? İki kişi var zaten ya. Allah Allah. İki kişi var dükkanında. Konuşsaydık ya. Bak gene Pizza söyle. Ha, pizza söyle deyince var tabii. Ama güzel açlık falan veriyormuş ha. Ucuz da bu arada. Ne bu? 20 açlık veriyor bu. 10 kalp veriyor. Bununla işimiz yok. 20 açlık veren fena değil aslında. Dur bakayım. Hı. Tamam, ye bir tane. Ya o yan binayı bir yıkmadıkları kaldı şu an zaten. Bir kere yıktılar, baştan yapıyorlar. Tam da video zamanında yaptıkları işe bak. Tamam, buradan yapacağımız bir şey var mı? 2 tane puanımız varmış. Biz kaplanın yolunu yapıyorduk en son. Vurun abi. Vurun. Tam da bizim katta vurun. Başka bir şey yapmayın. İyi ki video çekiyoruz. <laughs> Ha, telefonumuz çalıyor. Alo. Şu hepsine birden odaklanmayı denemiyorsun da daha iyi odaklanmış bir zihniyete sahip olmak iyidir. Biliyorum. Evet, değilsin. Çalışma, yeme, uyuma zamanları arasında. Pekala, anladım Frank. Temel güçlerinden birkaçına odaklanmalıyım değil mi? Evet. Yolun açık olsun altın çocuk. Hadi bakalım. Kedimiz nerede? Hop, sevelim onu. Şu bomba kutusu ne iş bakalım bana. Ya yendi. Kediş. Bu neymiş? Ha, bu bizim baktığımız şeydi. Tamam. Kapatamıyor muyuz? Direkt sonuna mı gelmemiz lazım? Tamam. Bu arada hakikaten yan binanın içine ediyorlar şu anda. İnşaat yapacağız diye. Uykuluk bir şey var mı? Yok. Yemeğimiz var mı? Sonradan bakarız. Tamam, bir tane et varmış. Sorun yok. Açlığa nereden bakıyoruz? %62. Şu eti yiyip çalışmaya gidelim bence biz. İyi açlık verecek bu zaten. Değil mi? Aynen fullledi. Hop. Hop. Otobüste gidelim. Şimdi gym'e girelim bakalım. 10 dolar değil mi? Lanet olsun. 10 dolar fazla para kardeşim. Biz bundan yapıyorduk hatırladığım kadarıyla. Şey veriyor bize. Çeviklik. Agility. Bu mu ya yoksa şey? Ya dayanıklılık bu. Yarım puan vermeye başladığı zaman bırakacağım. Enerjimiz de var, açlığımız da var. Hop. Şunu yapıyorduk bir de. Bu arada gücümüzü de fazla düşürmemek lazım. Şu olmazsa bir 2 de tutalım da daha mantıklı olur. Şunu 4 yapsak çok tatlı olur. Şunu birazcık yükseltmek lazım. Dayanıklılık ve çeviklik üzerine gitmemiz daha mantıklı olur diye düşünmekteyim ben. Şahsen. Bugün bitmeden bunu 4 yaptık. Bu arada kendi kendine düşüyor ya seviyeler. Geçen videoyu editlerken gördüm. Hanımefendi, sizle beraber koşabilir miyim? What's going?
Nasıl gidiyor? Kimse benim suratıma bakmıyor. Bir gün şampiyon olacağım. Burada hepiniz geleceksiniz, ayağıma kapanacaksınız. Lanet olasılar. Reisler, sizle konuşalım. Aa, bas baba. Halter kaldırmak güzel. Yine bug'a girdik. Moonwalk. Şu galiba güzeldi. Aynen. Ortaya karışık veriyordu sanırım. Aynen. Çok güzel. Hazır şunu da 2 level yapmak istemişken mantıklı olur. Hadi az daha ver. Level atsan yeterliydi yani. Hadi. Tamam, güzel. Bu neymiş? Bu ne işe yarıyor? Bu da şey galiba. Aynı halter. Aa, bu da ikisine birden veriyor. Güzel. Tamam. Hazır yeni güne geçmişken gücü de arttırdık biraz. Ama biz karşımızdaki adamla bence gene mantıklı bir şekilde savaşamayacağız ya. Hah, yarınmış dövüş, güzel. Açlık var. Enerjisizlik var. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan birazcık da ip çalışalım. Tam puan veriyor mu? Aynen veriyor. Birazcık da ip çalışalım. Oradan çeviklik gelsin. Çeviklik düşmeden yarına kadar idare ettirmeye çalışalım. Şunu 3 yapabilir miyiz acaba? Birazcık kumar oynuyorum ama. Yok. Şuradan yapabilir miyiz? Şunu 3 yapsak çok tatlı olur bence. Bu sadece buna mı veriyor? Hayır. Neyse, yarım puan verene kadar yapalım da onu. Tükendi karakter, yok. Yeni bir şey gelmiş mi buraya acaba? Televizyon izleyemiyoruz. Yok, aynı her şey. Bak mesela gidip pizzacıda 20 açlık veren şey 16 dolar veriyorsun. Mis gibi yiyorsun. Burada her şey kapitalist düzenin oyunu. Olmaz böyle şey. Bu ne? Ana. Keşke ismim burada olmak bilse diyor. Hikaye ağacı. Burada daha başka şeyler de var tanıyabileceğimiz insanlar falan. Apu ve aynen Apu sayesinde birisiyle daha tanışacağız galiba. Şimdi birazcık çalışalım. Otobüsle gidelim. Çalışmak çok para kazandırıyor çünkü. Bu çok güzel. Ha. Değil mi? Kafeye gidip ve Apu'dan et mi alsak? Gitmişken konuşuruz da güzel olur. Aa, bütün param bu. Salama benziyorum ben. Gerisini çıkar. Gel lan buraya. Hey, neye bakıyorsun sen? Gel buraya. <laughs> Bu sefer bir daha saldıracağım anasını satayım. Umarım o kadar güçlü değildir. Ya abi ama bak. Neyse, o kadar da problem değil bence. Benim tekmem falan var. Bak bunun tekmesi yok. Bu ne? Kaçışının başarılı olma şansı artırır fakat biraz daha fazla enerji tüketiyor. Tamam, güzel. Çok güzel. Benim özel bir şeyim var mı başka? Yok. Bence yenirim bunu, biliyor musunuz? Aşağı yukarı eşitiz adamla. Onun çevikliği benden bir tık daha fazla ama ikimiz de çeviklik kastığımız için bence ben yenebilirim adamı. Şans böyle %50 %50. Eğer güzel combo yaparsak yeneriz, hadi.
Hadi özlü sözümüzü söyleyelim. Kaplan gibi yok. Arı gibi sok, kaplan gibi çıkar. Başarabiliriz bunu, biliyorum. Aha. Güzel bir combo. Bak, dediğim gibi eşit gidiyor canlar. Baba. Baba. Güm güm. Çat çat. Pat pat. Apu kardeşim arkadan bir pizza miza at kafama anasını satayım. En son yorgundu karakter, o yüzden savaşamıyoruz. Ha 5 dolara düşmüş kahve. Oh yeah. Bak iyi dövüyoruz ha, kombolarımız muazzam. Enerjimiz de fena değil, güzel gidiyor. Adamın 3 tane hareketi var, bizim 2 var, o birazcık problem. Güzel gidiyoruz, güzel hadi. Enerjimiz bitmediği sürece hiçbir problem yok. Çok iyi abi. Vur vur vur. Kafasına tekme at, kafasına. Değil mi? Adam en sonunda bir şey yapıyor, bir combo yapıyor, 40 vuruyor bana. Hadi. Hadi az kaldı. Vur. Aa, bak dedim ben en son bir combo yapıyor falan öldürüyor beni dedim. Umarım öyle bir şey olmaz. Hadi azıcık canı kaldı hadi. Hadi oğlum. Oh yeah, işte bu ilk savaşımızı, yani bu videodaki ilk savaşımızı kazanmış olduk. Gayet güzel. Baksana adamın bir de 3 tane skill'i var yani. Rob kendinden utan kardeşim. Mutluluğumuz güzel. İlk kez bir suçu önledin. Seninle gurur duyuyorum. Benimle gurur duyan kim? Teşekkür ederim. Çok güçlü bir savaşçısın. Seni dövüşürken izleyince eski bir dostum aklıma geldi. Müthiş bir ustaydı. Kim o? Ne? Oha bu güzel açlık veriyormuş ha bu arada, yeni hatırladım. 8 dolarımız kaldı. Bunu da eve dönmek için kullanabiliriz. Apu dayı niye biz konuşamıyoruz seninle? Eski arkadaşınla alakalı konuşsaydık. Ha, şurada ayıcıklar varmış. Apu dayı şu ayıcıklardan bir tane versene bana, o kadar korudum senin marketini, sevgilime vereceğim. Kahve falan verseydim beleş. Çok ayıp. Aa, üstüne çıktım şeyin. Hop. Üstündeyim. Neyse tamam. Bu kadar şaklabanlık yeter. Eve gidip otobüsle. Buradan otobüse ne kadar? 5 dolares. O zaman ne yapıyoruz? Otobüse gidiyoruz eve. Aman tanrım, ortalık karıştı. Kapatmam gerek. Bunu mu? Kendin kapatmasaydın. Bir yemek. Marketi gösteriyor. İlla ki gidecek miyiz gerçekten? Apu ne oldu burada? Aa, kedi mamalarını çalmışlar. E tamam, ben de 5 dakikalığına dışarıya çıktım. Hayvan masaya soyuldu, dükkanı soydular. Ha, kötü olmuş, dükkanı koruyamadığım için üzgünüm. Bir kere korudum zaten. Asıl garip olan bütün kedi mamalarını çalmışlar ve arkalarında garip yapışkan ayak izleri bırakmışlar. Ha, gerçekten çok garip. Temizleyelim bari şurayı. Ben mi temizleyeceğim? Hop, o daha demin gittim anasını satayım buradan. Turd. Bilmiyorum turd'un anlamını.
Bilmevek. Ben şimdi otobüsle buraya gideceğim. Kötü olacak. Öteki yere gidemeyeceğim. Mö'yü yiyelim. Ben bir hapşırayım. Hop geri geldim şimdi. Şunu da yiyelim. Bunu yedikten sonra ne yapıyoruz? Hemen gidip uyumak yapıyoruz. Yarın zaten şey var. Bugün gücümüzün bir kısmını kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Belki birazcık fazla para kazanırsak gidip şey yapabiliriz. Devam et uyumaya. Açlık çok fazla gidiyor ya. Neyse enerjiyi fullleyelim de bari hiç olmazsa çalışmamız problem yaratmasın. Yarım gün gitti bile anasını satayım. Allah'tan otobüse gidebiliyoruz buraya. Bak şu an güzel oldu. Bir 50 dolar kazanalım. Çok fazla gün şey yapıyor. Çok fazla zaman. Şaka yapıyorsun değil mi gerçekten? Şurayı yapamayacak mıyız? Oh bütün düşüncemizin içine edildi şu anda. Benim de yemek paylaş. Dur bu değil, bu değil. Yemek. Allah razı olsun dayı. Yetmeyecek ki zaman. Neyse bari şu şeyimizle şu gücümüzü savaşalım bakalım. Hexor Lamacho. Lahmacun gibi okudun. Aa biz bu adamdan iyiyiz bu arada. Dövüş. Dövüş. Hadi. Bu adamın 4 tane yeteneği var. Bunu nasıl açıyoruz acaba daha fazla yeteneği? Ama bence yeneriz biz bu adamı. Ya statlarımız ondan daha iyi mantıken. Canı falan da bizden daha az. Devam ki. Hadi onun kel kafasına vur. Onunla kel kafasının ortasından çıkan punk saçına vur. Hadi. Bam bam. Güm güm. 3 tur sürdü bir daha. Hadi devam. Enerjimiz azaldı anasını satayım. Enerjiden falan yenmesin adam bize. Hadi hadi hadi. Onun enerjisi çok azaldı. Enerji azaldıkça yere düşme şansımız daha fazla artıyor. Aynı ama enerjimiz şu anda. Sonuçta onun da enerjisi azalıyor düşününce. Onun daha fazla hareketi var, daha fazla enerji kullanıyordur. Aba, yat yere. <laughs> Oo 4 puan falan da kazandık. Bayağı iyi oldu bu. Güzel. Tamam, şimdi skill ağacına bakıyoruz. Kaplanın yolunu açsak ya artık. O da tamam, bunu alıyoruz artık. Karşılık gelen temel yeteneklerde. Nerede o? Ha, daha çok var. Aa, daha o yolları seçemiyoruz. Olsun ama. Üst seviye tekme, saldırıya geçme, aparkat.
Yere düşme. Ha. Bak bu güzelmiş. En son konuşmuştuk bunu sanırım. Daha fazla enerji harcar. Enerji harcar. Bu güzelmiş. Bu bayağı iyi. Bunu alalım. Bu ne? Bunları açamıyoruz değil mi? Tabii kaplanın yolu da daha fazla pahalılaştı. Yazıklar olsun. Bunu açmak istemek ben. Açamıyor ama. Bu ne? Tamam, 2 gün sonra gene savaş, dövüş. Abicim ben işe gitmek. Yürüyerek otobüs. Yürüyerek. Başla. Hop. Güzel. Bu ne? Ha, tamam. Güçte seviyeye düştük. Bu kötü oldu. Birazcık daha çalışalım. Şöyle 100 dolar yapalım. Nasıl olsa günümüz var şu anda. Aslında bana kalsa şunu bir 150 dolar yapıp şey yapalım ya. Bütün açlığı maçlığı halledelim sonrasında. Güzel çeviklik veriyor ha bu arada. Bizim çevikliğimiz 3 falan değildi değil mi? 2 idi büyük ihtimalle. Güzel güç de verdi ama level almadı. Çok yorgun ve açız. Dövüş yarın. Tamam, çok güzel. Şimdi gidip hayvan gibi yiyebiliriz yemek. Spor salonunda şu anda bir işimiz yok. Otobüsle gidelim pizzacımıza. Oradan pizza yiyelim. Pizza söyle. 16 dolar mömö inek eti aslında daha mı fazla ediyor? Şundan iki tane yiyelim şimdilik. 16 16 da 32 ediyor. Sırf meraktan gidip bakmak istiyorum şuraya. Otobüsle bir gidip bakalım. Selam olsun sana kahramanım. <laughs> Böyle şımartıyorsun. Gel konuşalım seninle birazcık. 20 dolar ediyormuş. 16 verdim. Ay çok kötü oldu bu. Tamam anlaşıldı. Gidip dışarıdan yemek yemeyeceğiz. Para bu kadar şeyken. Azken. İleride 500-600 dolarımız olursa yeriz de. Bak şimdi bu 20'ye bunu veriyor. 9. 18 dolara. Gene en karlısı bu büyük ihtimalle. Şundan 3 tane alalım. Bundan da bir tane alalım. Bunlara gerek yok zaten. Aa, toplamış buraları bizim Apu dayı. Tamam, şimdi şeyimize gidiyoruz. Evimize gidiyoruz hemen. Yemeğimizi yiyelim birazcık. Bunu yiyelim. Tamam, uyuyalım şimdi. Uyurken de gidiyor açlık. Her türlü açlık anasını satayım. Açlık çok önemli.
Yarın dövüş var. Yarın olmadan halletmek lazım bu işleri. Enerjiyi falan fullleyelim de yemek zaten bir şekilde var şu anda. Hop. Tamam. Tamam. Çok fazla geldi. Hop bunu yedik. Boşuna da gitsin istemiyorum aslında ama bir tane daha yesek fazla mı gelir acaba diye düşünmekteyim. 57. Bir tane daha yesek. Fullendi mi? Tamam, tam güzel oldu. Çok güzel. Şimdi kafe değil, spor salonuna gideceğiz. Kahve içecek zamanımız yok, direkt gidelim. Ha, buraya da bir de 10 dolar vereceğiz. Hep unutuyorum şunu ya. Şimdi çalışıp elimizden geldiğince puanlarımızı yükseltmemiz lazım. Öteki adamla savaşacak kadar yükseltebilir miyiz bilmiyorum. Gücü seviye atlatacağız. Çevikliği seviye atlatırız. Yok çevikliği atlatacağız. Yok, atlatamıyoruz şu anda. Dayanıklılık ve gücü seviye atlatacağız. Dur ya, yarım puan gelmesin. Şuraya da yapalım, savaşalım. <laughs> Ne savaşması, çalışalım. Bugün değil mi dövüş? Aynen. Çevikliğimizi gene 4 yaptık. Bu arada 4'ün yarısında falandı bu yani. Saçma oldu. Baya fazla gidiyor. Gücü seviye atlatmamız lazım. Yarım puan gelince bırakacağım bunu gene. İyi veriyor bu arada. Ha. Tamam, yarım puan verdi, bırak. Şununla birazcık çalışalım. Bu güç de veriyordu galiba hepsinden. Aynen. Böyle ortaya karışık şeyler verenler güzel oluyor. Ötekilerin de seviyesinin yüksek kalmasını sağlıyor. Ama gücü birazcık daha versek tatlı olur bence. Günün yarısına geldik. Gücü 2 yaptık mı? Aynen. Yaptık değil mi? <laughs> Niye yapamıyoruz? Bu güç vermesi lazım. Güç ve çeviklik. Güç ve dayanıklılık, lanet olsun, unutuyorum sürekli. Şimdi bu tekrar tam puan vermeye başlayacak mı? Çok merak ediyorum. Aynen veriyor. Şunu 5 yaparsak çok tatlı olur. Savaşa girmeden. Dövüşe. Gün bitmese ama onu yapsak. Hadi. Hadi hadi hadi. Olsana. Şu riske girmek istemiyorum. Hadi lanet olsun. Gün bitiyor. Aha 5 oldu, çok güzel. Hedef oluşunda antrenman sonuçları artık görünüşün eskisinden daha iyi. Hatta benden bile iyi gözüküyorsun. Kim diyor ki bunu? Anlama bak. Artık görünüşün antrenman sonuçlar. Artık görünüşün eskisinden daha iyi, hatta benden bile iyi gözüküyorsun. Ha bu amca diyor herhalde onu. Anlamak. Tamam. Biz bu adamı tokatlarız bu arada. Ne bu? Hiçbir şey yokmuş ki adamın. Abi biz bir tane yetenek açmıştık. What? Kardeşim ne oluyor?
Birader bak benim şeylerim, yeteneklerim senden daha iyi. Birader vurma. <laughs> Bunun yerine ötekisini mi yapsak acaba? İki vurma şansı çevikliğe bağlıdır. Şimdi şöyle bir çılgınlık yapalım, belki bir işe yarar. Adamın şeyini de bozarız aşağıdan tekmeyle. Oy, adamı yere düşürdük, çok güzel. Oy, bir daha düşürdük. Abi bu arada gereksiz fazla vuruyor bu adam, niye böyle? Gücü mü fazla diye. Benim daha rahat kaçmam lazım ondan. Dövüşelim bir daha, hadi bakalım. Hadi be oğlum. Adamın enerjisi yok, enerjisi. Vuramaması lazım bize. Düşür şunu yere, çok az vuruyorsun. Aha hadi. Hadi çok iyi. Hadi çeviriyoruz buradan. Hadi adamın 15 enerjisi var, bizim full. Herifin enerjisi kalmadı. Bayağı heyecanlı bu arada şu anda. Hadi çok güzel. Minik taktiklerle adamın kemiklerini falan böyle zedeliyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Hadi dövüş. En fazla 10 tur oluyormuş bu arada burada gözüktüğü gibi. Vallahi yemin ediyorum o kadar ucu ucuna çevirdik ki. Adamla 20-30 can fark vardı aramızda. Bayağı iyi ya. <laughs> Nedense bayağı gaza getiriyor bu oyun beni. Selam dostum, ben Roy. Dövüş harikaydı. Gerçekten fenaydı. Bu adam dövüşün şeyini şey değil mi? Para kaldırmanın verdiği hazzı bilir misin? Senin dövüşünden iyi para kaldırdım dostum. Ve sana teşekkür etmek istiyorum. Para gidip bir şeyler içelim. Benden. Belki de bu dövüşten sonra biraz rahatlasam iyi olur. Olur yani, neden olmasın? Ya da Roy ile Roy iyi bir. İyi biri. No, iyi bir değil, iyi biri galiba. Gerçekten arkadaş olabiliriz. Aynen. Harikasın dostum, hadi gidelim. Arkadaşlar hazır. 2 ya da belki 5 biradan sonra hava almak için bir şeyler. Hava ne güzel değil mi? Bu şey değil mi bu arada? Gerçek Punch Club'ın şeyi. Punch Club'tı büyük ihtimalle onun da şeyi. Tyler. Tyler'la tanıştın, iyi birine benziyor. Bence onun daha fazla zaman geçirmelisin. Punch Club'ın şeyi bu. Kendini ne yapma? Babamın da söylediği gibi kendimi geliştirmemi nasıl kaslarımı şişiriyorsun? Paramı biriktiriyorsun. Büyük bir ev, gösterişli bir araba, en sonunda sahip olduğun bir şeyler. Bu şeyler sana sahip olacaklar, biliyorsun değil mi? Dinle bak, birkaç bira daha içip eve dönmek istiyorum ve benden ne istediğinle ilgili hiçbir fikrim yok. Biliyor musun, bir dövüşçüye göre oldukça yavaşsın. Birkaç yara izi ister misin? İstemez misin? Yarasız öleceksin demek ha? Hazır olduğunda geri gel. O zaman seni bekleyen bir intihar dersi var. Dostum, what the fuck man? Sokakta 5 dövüş kazan kolay değil ama başaracağını biliyorum.
Zor olacağını zannetmiyorum. Ama şimdi değil. Arkadaşlar hazır şu güzel yerlere gelmişken burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bayağı eğleniyorum şahsen bu oyunu oynarken. Sizin de izlerken eğleneceğinizi düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Aşağıdan yorum atmayı, beğeni atmayı, çanlara falan dondiklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.